Mehmet Feyzi Efendi'den Hatıralar 26. Bölüm. İzzet Yılmaz'ın Hatıraları. Mümin Allah'ın rızasını kazanırsa Allah onun kul hakkını da helal ettirir. Allah'ın yardımıyla nefis ve şeytanın oyuncağı olmaktan kurtulup Allah'ın emir ve yasaklarına uyma meylim arttı. Sebep olanlardan Allah razı olsun. İlk okuduğum kitap Amentü Şerhi ve Birgivi Vasiyetnamesi oldu. Onlarda kul hakkı anlatılırken kafir ve hayvan hakkında bilhassa sakınmamız tenbih ediliyordu. O sıralarda bir grup arkadaş, biz Kastamonu'ya gidiyoruz, gelir misiniz dediler. Böylece Kastamonu'ya gittik ve Hoca Efendi'yi ziyaret ettik. Efendi Hazretlerinin yakınına oturdum ve mübarek yüzüne bakarken beni bir ağlama tuttu. Bu hal 10 dakika kadar sürdü. Sakinleşip huzur buldum. Yüzüne baktım, o da bana bakıyordu. Aklıma takılan meseleyi sordum. Efendim, kafir mümin karıştı. Nasıl helalleşeceğiz? Köylüyüz, üzerimizde hayvan hakkı da vardır. Nasıl kurtulacağız dedim. O mübarek nur yüzlü zat şöyle dedi. O kitabı ben de okudum. O zamanlar henüz insanlar olgunlaşmadığı için dinin emir ve yasakları korkutucu tarzda anlatılıyordu. Şimdi ise insanlar terakki ettiler. Hakikatleri anlatmakta bir sakınca yoktur. Eğer mümin Allah'ın rızasını kazanırsa, mümine de, kafire de, hayvana da hakkını helal ettirir. Hayvana bir yeşillik gösterir. Oraya koşmak ister. Önüne bir engel çıkarılır. Hikmeti sorulduğunda filan kuluma hakkını helal et, seni oraya göndereyim denilir. Hayvan da helal eder. Kafire de filan mümin kuluma hakkını helal edersen senin cehennemdeki azabını hafifleteceğim buyrulur. O da affettim der. Müminlere ise birbirlerinize hakkınızı helal ediniz ve cennete gidiniz buyrulur. İhlaslı amel nurludur, yükselir. Bir sohbetlerinde ihlastan bahsetmişlerdi. Hatırımda kalanlar şunlardır. İhlaslı amel nurludur, arşa kadar yükselir. İhlassız amel ise nursuzdur, ağırdır, yükselmez, yanında kalır. O ameli herkese anlatır. Bazı mezar taşlarını düz, bazılarını sarıklı görürsünüz. Düz olanlarını ihlas zedelenmesin diye öyle yapılmasını vasiyet etmişlerdir.
Allah ilme karşı olan hırsı sever. Oğlumu imtihan için Kastamonu'ya götürmüştüm. Efendiyi Kuddise Sirruh ziyaret etmiştik. O vesileyle şöyle buyurmuşlardı. İmtihanı kazanan kimse, Allah bu yolda hizmeti nasip etti diyerek fazla sevinmemeli. Vazife ağırlaşıyor diye Allah'tan yardım istemelidir. Kaybeden kimse de fazla üzülmemeli. Demek bu yolda hizmet şimdilik nasip değilmiş diyerek daha fazla gayret göstermelidir. Allah hırsı sevmez. Fakat ilme karşı olan hırsı sever. İlmini ikmal edemeden vefat eden talebe-i ulûma Allah muallim bir melek tayin ederek haşre kadar ilmini ikmal ettirir. İlim yoluyla gelen velilerin tasarrufu kıyamete kadar devam eder. Hayatlarındayken daha fazla olarak dünya ile alakadar olurlar. Yeşil sarık ve cübbesiyle vefat etmiş bir veliyi rüyamda gördüm ve nereye gittiğini sordum. Risale-i Nur diye bir eser çıkmış, onu tetkike gidiyorum demişti. Toplulukta bir çeşmeden mi yoksa dört çeşmeden mi abdest almak kolaydır? Kastamonu'ya ziyarete giderken yolda seferilik durumu münakaşa mevzu oldu. Efendi Hazretlerine vardığımızda sohbet sırasında biz sormadan konuyu oraya getirerek farzı 2 rekat kıl da sünneti istersen 400 rekat kıl buyurdular. Oradan konu mezheplere intikal etti. Kalabalık bir cemaatin bir çeşmeden mi yoksa dört çeşmeden abdest almaları mı daha rahat olur buyurmak suretiyle dört ayrı hak mezhebin olmasının ümmet için rahmet olduğunu vurgulamışlardı. Melekler sigara dumanından rahatsız olurlar. Yine bir ziyaretimizde yolda sigara içmek münakaşa konusu olmuştu. Efendiye vardığımızda sohbet sırasında siz arıdan bal alırken arıları nasıl uzaklaştırırsınız buyurdular. Bazıları duman veririz deyince merhum işte melekler de sigara dumanından öyle rahatsız olurlar buyurmuşlardı. Nefis mutmainne makamına çıkınca haramı kerih görür. Risale-i Nur'da sırat-ı müstakim meselesinde kuvve-i şehevviye konusu izah edilirken iffet noktasında helale iştah var, harama yoktur denilmiştir. Bu konuda efendiye benim helale de harama da iştiham var, bu nasıl olur dedim. Nefis mutmainne mertebesine çıkınca haramı kerih görür buyurdular. Yani mutmainne mertebesinden önceki nefsi emmare, nefsi levvame ve nefsi mülhime mertebelerinde helalle beraber harama da iştiha olabileceğini belirtmek istemişlerdir. Muzaffer Ertaş.
Bir gün Ay'a gitme konusu açılmıştı. Merhumun Ay'da Şakkul Kamer deresi vardır. Acaba onu görebildiler mi? Buyurduğunu hatırlıyorum. Gerçekten de Peygamber aleyhissalatu vesselamın parmağının işaretiyle ayın ikiye ayrılmasının izini astronotların gördüğünü işitmiştik. Muzaffer Ertaş. Ölürken bir müminin sıkıntı çekmesinin günahlarına kefaret olacağını belirtmişlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i anlatırken şöyle buyurmuşlardı. Mübarek vücudu 37 derece hararetle pembe ve terli olarak kabirlerinde yatıyor. Hoca Efendi bu sözüyle Peygamber aleyhissalatü vesselamın kendine mahsus bir dirilikle hay ve diri olduğunu bildirmek istemişlerdir. Muzaffer Ertaş. Abdestli bulunmak şehit olmaya vesiledir. Bir sohbetlerinde abdestli olmak şehit olmaya vesiledir. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruh Hazretleri abdest tazelemek istedi. Tam bu sırada kapıda Azrail aleyhisselam göründü. Abdest tazelemeye vaktinin olmadığını bildirince bevletmekten vazgeçti buyurmuşlardı. Allah bizi inananlar safında eylesin. Efendi Hazretleri buyurdu ki, eskide imtihanlar kalın perdeli olurdu ve ancak havassul havas tabakası anlayabilirdi. Bir müddet sonra imtihan perdeleri inceldi. Havas tabakası da gerçekleri anlayabildi. Allah'ın merhametinden imtihan perdeleri tül perde gibi olacak. Avam tabakası dahi perde arkasındaki hadiseleri anlayabilecek. Bir zaman gelecek, Türkiye inananlar ve inanmayanlar diye ikiye ayrılacak. Allah bizleri inananlar safında istihdam etsin. Nurun maddi varisleri olduğu gibi manevi varisleri de vardır. Bir gün Adıyaman'dan Şeyh Efendi'nin oğlu Karabük'e geldi. Camide tevbe verdi. O anda cemaatin ekserisi bana baktılar. O misafiri mahcup etmemek için tevbe aldım. Herkes de tevbe aldı. Bu durumu Kastamonu'da Efendi Hazretlerine arz ettim. Feyiz gayesiyle değil, oradaki edebe riayet etmek gayesiyle tevbe aldım dedim. Bana silsileyi saydırdılar. Virdimi sordular. Her gece 5000 lafzayı celali zikretmemi söylediler dedim. Yapabilirsen o zikri sabah namazından sonra yap buyurdu. Üstad radıyallahu anh beni daireden atar mı acaba dedim. İnşallah atmaz diye ilave ettiler.
Rızaya mazhar olanlar her gün Cemalullah'ı müşahede edeceklerdir. Bir sohbetlerinde Allah rızasından bahis açılmıştı. Allah rızasını kazanan müminler her gün Cemalullah'ı müşahede edecekler. Hafızı Kur'an olanlar rızaya mazhardırlar. Onlar bilmeseler de sizler onlara hürmet ediniz buyurmuşlardı. Bir sohbet sırasında bendeniz, efendim, üstadımız inşallah rıza makamına çıkmışlardır. Biz günahkarız. Üstadımızın yanına nasıl varabiliriz dedim. Buyurdular ki, İnşallah üstad bu hususta bize şefkat edecektir. Bizim vazifelerimiz bildirilmiştir. Bir sohbetinde mübarek bir zatın, Mehdi'nin geleceğinden bahsediyorlar. O zat yeni bir din mi, yeni bir kitap mı getirecek? Bizim vazifelerimiz bildirilmiştir. Biz onlarla mükellefiz. Hem o zat gelince başka bir şeyle mi emredecek? Kur'an'la, hadisle emredecek. Elhamdülillah onlar da elimizde. Daima o gibi konularla meşgul olmak iyi değildir. Bu konudaki hadis-i şerifler avam-ı müminini yeisten, ümitsizlikten kurtarmak için müjde mahiyetindedir buyurmuşlardı. Vacip tehlikeye girerse sünnet terk edilebilir. Hoca Efendi sohbetine şöyle devam ettiler. Bir alimle bir sofi hamama gitmişler. Hamamda yıkananlardan birisinin peştemali kaymış. Dizinin biraz üstü görünüyormuş. Sofi hemen atılmış. Baksana avret yerin görünüyor demiş. Adam bu tenkide kızmış ve peştemali tamamen açmış. Sofi şaşırmış. Alim, gördün mü? Pirince giderken evdeki bulgurdan da oldun demiş. Vacip tehlikeye girerse sünnetler terk edilebilir. Farz tehlikeye girerse vacipler terk edilebilir. Ama farz terk edilemez buyurmuşlardı. Lağım işiyle kimse uğraşmak istemez. Bazı arkadaşlar tarafından Nurcular bilfiil siyasete girmiyorlar diye tenkit ediliyorduk. Bunlara nasıl cevap vermeliyiz diye Efendi Hazretlerine sordum. Buyurdular ki, İslam büyük bir saraya benzer. Bu sarayın bakımı da mühimdir. Herkes durumuna göre kimisi boya badana işiyle uğraşır, kimisi kiremitlerin bakımıyla ilgilenir, kimisi sıvasıyla, kimisi cam çerçeve işiyle meşgul olur. Fakat bodrumda lağım patlamış, onunla kimse uğraşmak istemez. Çünkü zor iştir. Halbuki bu en mühim iştir. Saray tehlikeye girer. Ne yapalım? Bize de bu vazife verilmiş.
Münafıklar küfürlerini içlerinde sakladıkları için cehennemde kapalı yerlerde azap göreceklerdir. Kur'an'ın kalbi Yasin-i Şerif'tir. Cuma'nın kalbi ondaki icabet saatidir. Gecenin kalbi seher vaktidir. Mutfakta temiz kaplar zikir ederler. Mutfaktaki kirli kapları akşamdan yıkayın ve üzerlerine beyaz, temiz bir bez örtünüz. Çünkü zikrederler ve sevabı size yazılır. Kirli kaplar ise zikredemezler ve davacı olurlar. Aynı zamanda zararlı böceklerin celbine sebep olurlar. Nimetlere hamd, günahlara istiğfar etmeliyiz. Tasavvuf ehli nasılsınız denilince şöyle cevap vermişler. Mezara yaklaşıyoruz, nefis ise bir haber. Böyle bir durumda nasıl olabiliriz? Bazı arkadaşlara ise nasılsınız dediğimde bataklıkta böcek gibi yaşıyoruz diye cevap veriyorlardı. Bu durumu Efendi Hazretlerine arz ettim. Buyurdular ki, şu ana gelinceye kadar Allah'ın hadsiz nimetleri ile lezzetleniyoruz. Öyleyse hamd etmeliyiz. Nimetlerine layıkıyla hamd edemediğimiz gibi emirlerine de isyan ediyoruz. Öyleyse elhamdülillahi ala kulli halin. Her halde Allah'a hamdolsun ve estağfirullaha min kulli zembin. Her günah için Allah'a istiğfar ediyorum, af diliyorum demeliyiz. Bunu söylerken sadece kendi kulağımız işitmeli. Günahını açıklamak edebe aykırıdır. Üstada benzettik. Bir ziyaretimde içerisi kalabalıktı. Hemen kapının yanına oturdum. Efendiye yandan bakıyordum. Dikkatle baktım, üstadın yandan çekilmiş resmine benziyordu. Acaba diye bir tereddüt geçirdim. Bana doğru baktı, korktum. Bir zaman Mustafa Osman Efendi de aynı düşünceye kapılmış. Rüyasında Mehmet Feyzi Efendi yerinde üstadı görmüş. Ertesi gün ziyarete gitmiş. İçeri girince Mustafa Osman, işte biz hizmete devam ediyoruz buyurmuşlar. Dört nehir cennetten çıkıyor. Bir seferinde Kastamonu'ya giderken bir mühendis arkadaşa bir dileğin var mı diye sordum. Dedi ki, Hoca Efendi'ye selamımı söyle ve ona şu soruları sor. Dört nehir cennetten çıkıyormuş. Bu nasıl olur? Akşam namazı Beytullah'ta kılınırken biz de onlara uyabilir miyiz? Efendi Hazretlerine varınca durumu arz ettim. Nil, Fırat, Seyhun ve Ceyhun nehirlerinin menbalarına her gün cennetten bir damla düştüğünü haber verdiler. Mekke'deki vakit, radyo ve televizyondan dinleyenin vaktine uyuyorsa onlara uyabilir. Uymuyorsa nafile olarak uyar, vakit namazını ayrıca kılar buyurdular.
Mümin bildiğinden değil, yaşadığından hesaba çekilir. Müminde işlediği günahlardan pişmanlık duygusu varsa bu iman alametidir. Cuma akşamları camilerde nikah duası ediliyor. Bu sahih midir diye sordum. Sahihtir. Eve varınca mihri biraz artırmalıdır buyurdular. Bir seferinde bana nezaret eden polisin adı Ali Rıza, Denizli Mahkemesi Reisinin adı Ali Rıza ve İstanbul Fetva Emini'nin adı da Ali Rıza idi. Bunlar güzel birer tevafuktu buyurmuşlardı. Muhasebe kuvveye, potansiyele göre değil, fiile göre yapılır. Efendi Hazretleri bir sohbetlerinde Ebu Cehil'den bahis açarak, Ebu Cehil'in iman etmeyeceğini bildiği halde Allah ne hikmete binaen Habibi Edibine aleyhissalatü vesselam tebliğ et buyurdu. Bunun hikmeti onun küfrünü kuvveden bil fiile, potansiyel haldeki küfrünü açığa çıkarmak içindir. Çünkü muhasebe kuvveye göre değil, fiillere göredir buyurmuşlardı. Kur'an'ı taharet ve edeple okursan manalar sana dalga dalga gelir. Camide imamın bir hatasını gördüğün zaman kimseye söyleme. Evine git, namazını iade et. Fitneye fırsat verme. Allah rızasını kazanırsan Allah kaderi değiştirir. Ya rüyada zuhur eder veya büyük ise küçülür.